Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Yusuf Güngör. Marmara Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünden bu yıl mezun oldum. iki bin yirmi iki K P S S Türkçe Öğretmenliği'nde dört yüz on dördüncü oldum. Şimdi size nasıl çalıştığımdan bahsedeceğim. Çalışma stilimden. Bildiğiniz gibi son sınıfta çalıştığım için vize, final, hatta bunun üstüne bir de staj vardı o haftada bir günde ama staj da bizi etkiliyordu. Orada da sekiz veya altı saati doldurmak zorundaydık. Ayrıyeten, e, üniversitenin de vermiş olduğu bir zorluk vardı. Bunun yanında tabii K P S S sürecine de devam ettim. E, üçüncü sınıfın yazında başladım. Zaten K P S S'nin son gününe kadar da aralıksız çalıştım diyebilirim. Bazı yerlerde bırakmak zorunda kaldım. Özellikle K P S S sınavı iptal olunca bir hafta kadar bıraktım. Çünkü artık mental bir yorgunluk oldu. Ee, daha sonra ama buraya kadar getirmişken devam ettirmem gerektiğini düşündüm. Ondan sonra kaldığım yerden devam ettim. Şimdi başka videolarda çekeceğim eğitim bilimlerine nasıl çalıştım diye ama bu dersin, yani bu videonun konusu Ö A B T'ye nasıl çalıştım. Çünkü, e, benim gibi uzaktan eğitim almadan bir de uzaktan eğitim almadan çalışmak için nereye başvurabilirsiniz en fazla? YouTube'a ve YouTube'da aşırı kısıtlı Türkçe öğretmenliği alanında. Şimdi ben size, e, nerelerden çalıştığımı söyleyeceğim. Kesinlikle ama bizi Türkçe Ö A B T'de kendi adıma konuşuyorum. Beni kurtaran kişi Enes Kaan Şahin hocam oldu. Ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle de iletişime geçtim, konuştum. Evet, şimdi ben burada yazdım ama internetten de, e, şöyle bir bakayım. Dediğim gibi video biraz doğaçlama oldu. Evet arkadaşlar, dört temel dil becerisini Enes Kaan Hoca'dan çalıştım. Ayrıyeten şöyle de bir kitap çıkardım. Üniversitemin karşısındaki kırtasiyeden. Türkçe Öğretmenliği iki bin on üç iki bin yirmi çıkmış sorularını tek tek şuradan da göstereyim. Bunları her soruyu ve şıklarını analiz ettim. Çünkü bakın böyle bir, e, soru kitapçığını bitirdikten sonra bakıyorsunuz ki Ö S Y M aynı şeyleri evirip çevirip yine karşınıza çıkarıyor. Sadece şıkları değiştiriyor. Yani diyelim iki bin on dokuzda sorduğu C şıkkı iki bin yirmide C şıkkı bu sefer doğru cevap olarak sorduğu soru oluyor. Evet, o kitapla, e, başladım. Daha sonrasında hani oradan çözdüm. İlk başta hiçbir şey bilmeden çözdüm. Ne kadar biliyorum, ne biliyorum diye. Tabii ki sonuçlar istediğim gibi çıkmadı. Zaten yetmiş beş soruya geçti. iki bin on dokuzdan sonra geçiyordu sanırım yetmiş beş soruya. Ondan önce dünya edebiyatı yoktu, çocuk edebiyatı yoktu. Biraz daha rahatmış Ö A B T. Hani biz zaten yıllar ilerledikçe atanmak zor olduğu için sınavı da zorlaştırıyorlar. Evet, dört temel dil becerisini Enes Kaan Hoca'dan çalıştım. Burada ben not çıkardım, oradan gidiyorum.
Evet. Türkçe dersi öğretim programına da yine Enes Kaan Hoca'dan çalıştım. Enes Kaan Hoca'dan. Ama arkadaşlar Enes Kaan Hoca'nın YouTube'da videoları vardı bu konularla alakalı. Kendisi uzaktan eğitim platformu kurunca e, videoları kaldırdı tabi. Şu an olsa mesela şu an çalışsam K P S S'ye uzaktan eğitim almak zorundayım ki kesinlikle şu saatten sonra sizlere de öneriyorum. Uzaktan eğitim alın. Türkçe öğretmenliği bölümü için, yani sadece Ö A B T için alın. Eğitim bilimleri için ve genel kültür, genel yetenek için almanıza gerek yok. Yani YouTube derya deniz dolusuyla istediğiniz hocadan da dinleyebilirsiniz. Eğitim bilimleri ve genel kültür, genel yetenek kısmı için ayrı bir video çekince oradan bahsedeceğim. Şu an Ö A B T'de kalalım. Ayrıca Anıl Ali Bıyıklıoğlu hocamdan da yine bu Türkçe dersi öğretim programını dinledim ama ben arkadaşlar bunları ezberledim. altıncı sınıfın kazanımı, yedinci sınıfın kazanımı ki okuma kazanımı ayrı, yazma kazanımı ayrı, konuşma kazanımı ayrı, böyle böyle tek tek. Bunları aslında şöyle söyleyeyim, günlük rutinim oldu. Sabah kalktığımda çalışa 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 zaten bir süre sonra ezberliyorsunuz. Ki günde sekiz on saat arası her gün çalıştım. Bazı günler dört saat çalışıyordum ki o da benim hani bugün ben ders çalışmadım dediğim gün dört saat ders çalışıyordum en az. Hasta olduğumda çalışmıyordum o ayrı ama hastalık yoksa, çalışasım yoksa bile dört saat o gün çalışıyordum. Süreli mi dört saat? Hayır. Parça parça. Bazen tek seferde oturuşta dört saat. Bazen yemek molaları hariç oturduğumda sekiz on saate kadar çalışıyordum ama benim sabah kalkayım on saati doldurayım gibi değildi. Ee, şöyle yapıyordum mesela. Zaten üniversiteye gittiğimiz için ben evden gidip geliyordum bu arada. Ee, o yüzden çalışma alanım daha rahat. Yani buradaki benim avantajım aslında yurtta kalarak üniversiteye gelen arkadaşlarımın işi bir tık daha zordu. Bunun sebebi de yurtta hani tek başına kalmıyorsun. Arkadaşlarınla beraber kalıyorsun. Hani halden anlamayabilirler. Onlar da senin gibi son sınıf olmayabilir. Hani K P S S nedir, e, önemini falan bilmiyorsa burada size bir e, yardımcı olmama konusu olabilir. O yüzden benim burada bir avantajım var. Evden gidip geldim diyebilirim. Ve e, ben üniversitede de arkadaşlarım da bilir, başarılı bir öğrenci miyim desem değilim. Zaten ortalamam da düşük. Ben ama Ö S Y M'nin dilini çözdüğüme inanıyorum ki kendim e, üniversite sınavında da dokuz bine girdim sözel alanda. Türkçe öğretmenliğini de hani puanım neresi gelirse giderim kafasıyla yapmadım. Zaten dokuz bine girdim. İstesem, atanmak isteseydim mesela kesinlikle özel eğitim tutuyordu tabii ki. Ama yazmadım. Çünkü ben Türkçe öğretmenliğini istiyordum ve atanacağımı yine biliyordum. O yüzden mezun olduktan sonra bir senemi harcamak yerine son sınıfta dedim ki çalışayım, temelimi atarım. Seneye en azından demem ki keşke son sınıfta çalışsaydım. Tabii ben de dört yüz on dördüncü, dört yüz on dördüncülüğü beklemiyordum. Bu gayet net. Yani ben hesapladıktan sonra ortalama bin sekiz yüzüncü olurum diyordum. Çünkü benim netlerimi iki bin yirmi birde yapan kişi bin iki yüzüncüydü. Ama sınav zor olmuş ki ben dört yüz on dördüncü oldum ki çok mutluyum. İnanamadım.
Ee, şunu da söyleyeyim, ben öğretmenlik alan bilgisi sınavından sonra ücretli öğretmenliğe başvurmuştum. Ücretli öğretmenliğe başladığımda da Ö A B T sınavına iki hafta vardı ve şu anda hala öğretmenlik yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi de mesleğe başladığımda e, acemi olmak yerine aslında hazır mezun olmuşum. Staj gibi yapıyorum yani şu an kendime öyle söyledim. Şu an ücretli öğretmenlik yapıyorum. altı, yedi ve sekizinci sınıflara giriyorum. Şu an deneyim sahibi oluyorum aslında. Ee, işte son iki hafta Ö A B T'ye kala başladığım için günde on saat çalışan ben bir anda üç saat çalışabilirim. Çünkü okuldan geliyorsun, yorgunluk var, ders anlatıyorsun, uyuyorsun, kalkıyorsun. Yani e, K P S S sınavına çalışacak bir kişi, ben atanacağım bu sene diyen kişinin hiçbir yerde çalışması, çalışmaması gerekiyor. Yani çünkü tek odağınızın K P S S olması gerekiyor. Başka türlü bunun yolu yok. E, ben okul sınavlarında vize ve finallere de gerçekten geçebilecek kadar çalıştım. Bütün yoğunluğumu, günümü, saatimi, zamanımı K P S S sınavına harcadım ki okuldan eve Marmaray'la gidiyordum. Marmaray'da bile kulaklığı takıp K P S S videosu açıp izliyordum. Ayrıca birazdan e, kaynaklarımın da fotoğrafını göstereceğim. Hani öyle paylaşanlar oluyor. Üst üste kitapları yığdığında bir dağ gibi. Yani benimkini toplasanız dizime kadar ulaşmaz. Çünkü benim kaynaklarımın yüzde yetmişi veya sekseni diyeyim internet üstünde, bilgisayarım üzerinde, ben bilgisayarımdan çalıştım. Onların da isterseniz linkini paylaşırım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yine çocuk edebiyatına, çocuk edebiyatına e, Enes Kaan Şahin Hoca'dan çalıştım. Enes Kaan Hoca'dan sonra bir de bunu Hasan Onur Toprak Hocamızdan dinledim. Dil bilimini yine Enes Kaan Hoca'dan çalıştım. Edebiyat bilgi kuramlarını da yine Enes Kaan Hoca'dan çalıştım. Şu an tabii dediğim gibi bunları çalışma imkanınız yok. YouTube'dan şey yapabilirsiniz, uzaktan eğitim alabilirsiniz. Geldik Yeni Türk Edebiyatı'na. Yeni Türk Edebiyatı'na üniversite sınavından zaten aşinayız ki benim edebiyatım gayet iyidir, sağlamdır yani. E, A Y T sınavında da full çekmiştim. O yüzden temelim vardı. E, şu an duvarıma bakıyorum. Orada çünkü bir e, kendime alan oluşturdum. Onun da fotoğrafını paylaşacağım. Günlükte her sabah kalktığımda duvardan işte edebi akımlara, yazarlarına, eserlerine baka baka onları da ezberledim. Yani beş yüz elliye yakın yazarın eserini de ezberlediğimi söyleyebilirim. Daha sonra geldiğimizde Türk Halk Edebiyatı'na İbrahim Kılıç Hoca'dan çalıştım. Evet, Türk Halk Edebiyatı'nda Ö S Y M'nin sorduğu sorulara bakarsanız kesinlikle böyle herkesin yapabileceği sorular soruyorlar ama genellikle iki şık arasında kalınıyor. E, Hacivat Karagöz'den işte soruluyor fazlaca. Türk Halk hikayelerinden soruluyor ki ben onların hepsini ezberledim ama bu sene maalesef çıkmadı.
Eski Türk Edebiyatı e, ve Divan Edebiyatı yani bunlar. E, Deka Akademi'den çalıştım ve İbrahim Kılıç Hoca'dan da beyit şerhlerine baktım. Ayrıca ben uzaktan eğitim almadım ama iki bin yirmi iki K P S S sınavı iptal oldu yani. Sonra bir ay sonra yeni sınav oldu. O bir aylık süreçte e, boş kalmamak adına Berceste Akademi'den iki bin yirmi iki Türkçe Öğretmenlik genel tekrar, genel tekrar paketini aldım. Neleri biliyorum, neleri bilmiyorum diye oradan da bir baktım. E, ki gerçekten çok işime yaradı bu arada. Onu da söyleyebilirim. Şimdi ben size göstereyim bu arada. Ben kaynaklarım sayılıydı dediğim gibi ve sınırlıydı. Size bir kaynaklarımı göstereyim şu an Ö A B T için. Enes Kaan Hoca videolarını silmeden önce ben tabii bunları not aldım. Örneğin buradan bakın dil bilimi diye başlık atarak başlamışım. Daha sonrasında işte dil bilimi, boğumlanma, aykırılaşma, dudaksızlaşma, akıcılaşma gibi. Sonra biçim bilime geldik, anlam bilime geldik. Daha sonra metin dil bilimine geldik. İşte bu amaçlılık, durumsallık ve Ö S Y M bunları her sene kesinlikle ve kesinlikle soruyor. Dediğim gibi o iki bin yirmi üçten iki bin yirmi iki, iki bin yirmiye kadar çıkmış sınavları. Hatta Telegram gruplarında iki bin yirmi ikinin iptal olan sınavı ve geçerli olan sınavının da sorularını bulabilirsiniz. Ö S Y M her sene aynı şeyleri sorduğunu göreceksiniz. Bu okulları ezberledik biz. Yani ben ezberledim. Okullar çıkmadı. İşte bu Edim Edinç olsun. Yani gördüğünüz gibi benim, e, konu anlatım kitabım yok diyebilirim. Evet. Daha sonrasında işte burada not aldığım aynı şekilde halk edebiyatının bölümlerini, işte ki buradan kesinlikle soruluyor. Bunları İbrahim Kılıç Hoca'dan YouTube'dan dinleyerek aldım. Yani ben daha çok, e, soru çözdüm diyebilirim. Çünkü soru çözdüğünüzde daha çok anlaşılıyor. Karagöz oyunu, oyuncuları, işte orta oyunu, oyuncuları, giriş, gelişme, mukaddime, muhavere ki bu sene mukaddime giriş bölümü çıktı. Çoğu arkadaşım bunu muhavere yapmış. Tabii ben de orada bir ikileme düştüm ama tekrar düşündükten sonra doğrusunu yaptım ki aşık edebiyatı, işte bu musammat koşma, işte koşma şarkı, ayaklı koşma, güzelleme, koçaklama, bunları bilmemiz gerekiyor. Yüzyıllara göre şairleri bilmemiz gerekiyor. Bu da çok önemli. Sonra tekke divan edebiyatı, işte tevhiddir, münacattır, Esma-ü Hüsna'dır. Bunların yine bilinmesi gerekiyor. Dini tasavvufi, e, türlerin, e, isimlerini bilmek lazım. İşte fütüvvetname, nasihatname, hikmet. Bunların da İbrahim Kılıç Hoca'dan dinleyerek not aldım.
Daha sonra arkadaşlar şimdi burada en önemlisi çalıştığım en önemli kaynak. Enes Kaan hocamızın Türkçe Öğretmenliği e, bu soru çözüm bankası. Bunu bitirdim zaten. Ki dokuz ay hatta on aylık bir süreçte çalıştığım için bu kitabı ben en az üç kere bitirmişimdir. Yani bir kere çözüp bırakmadım. Daha sonra yine Türkçe Öğretmenliği tamamı çözümlü soru bankası. Bakın İkisini de tamamı çözümlü soru bankası aldım. Niye? Çünkü ben ilk kez sınava çalışıyorum. İkinci senemde çalışsaydım tamamı çözümlü soru bankası almazdım. Tamamı soru, e, çözümlü soru bankasının bir avantajı bir dezavantajı var. Avantajı yanlış yaptığın sorunun çözümüne bakabiliyorsun. Dezavantajı soru sayısı sayfası kadar da çözüm sayfası olduğu için ki bazı soruların çözümleri bir sayfa sürüyor. Yani daha az soru var aslında bunların içlerinde. Ama benim dediğim gibi ilk kez çalıştığım için ve e, hani ilk senede atamak istediğim için benim için az soru ama anladığım soru çok sorudan daha önemliydi. O yüzden tamamı çözümlü soru bankası aldım. Bir yaprak testi aldım. Bunu ikinci dönem almıştım. Burada da Dünya Edebiyatı notları ve Edebiyat Soru Bankası vardı. Bu kitabın sonunda da Dünya Edebiyatı'ndan notlar var arkadaşlar ki tam Ö S Y M odaklı. Ö S Y M'nin de buralardan sorduğunu göreceksiniz ki Enes Hoca bunları kategorize etmiş. Daha sonra yine böyle detaylı bir e, konu anlatım kitabımız var. Edebi sanatlar, edebi akımlar, çocuk edebiyatı, edebi kuramlar da bunun içerisinde. Daha sonra ki en önemlisi bu, bakın bunun içerisinde dört temel dil becerisi, alan eğitimi ve yabancılara Türkçe öğretimi var. Bu kitap aslında Ö A B T sınavının yüzde ellisinden fazlasını oluşturuyor diyebilirim. Çünkü bu kitap yani benim çok işime yaradı. Hatta sizin de işinize yarayacak. Uzaktan eğitim alsanız bile işinize yarayacak ki bakıyorum ben şu an Ö A B T'de altmış bire on ikiye yapmışım. Yaptığım netleri unuttum. Sıcağı sıcağına çekseydim hepsini biliyordum ama şu an öğretmenlik yaptığım için kafam biraz dolu. Evet, altmış bir on iki yaptım. Benim e, yanlışlarımın çoğu da maalesef yabancılara Türkçe öğretiminden çıktı. Bu da yeni eklenmiş bir müfredata e, sınava göre. Ve beni zorladı. Sorular kolay gibi duruyor. Şıklar birbirine çok yakın. Keşke boş bıraksaydım. Ya bıraksaydım şu an üç yüzlerde bile olabilirdim ama işaretlemek istedim. Çünkü dediğim gibi ben kendime bu sene bir e, tolerans tanıdım aslında. Yani dedim ki bu sene yap, olursa olur, olmazsa olmaz. Ama Allah'a şükür sonuç gayet iyi oldu. Beni mutlu etti. Evet. Daha sonra üniversitemin karşısındaki kırtasiyeden Telegram gruplarında bulduğum İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndan başlayıp yeni Türk Edebiyatı'na, daha sonrasında da Dünya Edebiyatı'na kadar biten bir P D F'i e, kitapçık olarak kendim yaptırdım. Buna da çalıştım, bitirdim ki dediğim gibi on saat çalışan biri her gün aynı şeyleri çalışınca ister istemez bir süre sonra zaten bunları ezberliyorsunuz.
Daha sonra ki bakın Ö S Y M Dünya Edebiyatı'na soruları, Ö S Y M soru yazarları Dünya Edebiyatı için bu kitaptan yararlanıyor. Bu kitabın adı Batı Edebiyatı, Profesör Doktor Ali İhsan Kolcu hocamız yazmış bunu. Biz bunu son sınıfta sizin de olduğu gibi Dünya Batı Edebiyatı dersimiz vardı. Ve bizim hocamız da, e, bu kitaptan dersi işlediği için zaten ekstra olarak çok fazla çalışmadım Dünya Edebiyatı'na. Çünkü zaten vize ve finalde soracağı için ister istemez ezberledik. Ben biraz daha hani okuldan sonra da çalıştım. O yüzden Dünya Edebiyatı bana hiç kolay gelmedi. Zaten soruları görürseniz sorular aşırı basit. Ben şimdi size bu iki bin on üç iki bin yirmi için çıkmış soruları yaptığım şu kitabın, şu kitapçığın bir şeyden bahsedeceğim. Siz de göreceksiniz aslında ki Ö S Y M her sene aynı şeyleri soruyor. Artık kalıplaşmış. Özür dilerim, bir saniye. Evet. Şimdi ilk yirmi, e, yirmi soruya kadar aslında dört temel dil becerisi, dinleme, konuşma, okuma, yazmadan önce Ö S Y M soruyor. Bakarsanız zaten bunlar hepsi kalıptır. Yani bir virgülü dahi değişmez. Her sene aynıları soruluyor çevirip çevirip. O yüzden ben burada hiç hata yapmadım. Daha sonra dil bilimi, Enes Hoca'dan ben bunları çalıştım. Göreceksiniz zaten aynı şeyler çıkıyor. Ayrıca ben dil bilgisine de yani konu anlatım hiçbir hocadan dinlemedim. Bakın bunu söyleyebilirim. Hiçbir hocadan dinlemedim. Benim üniversite sınavına çalışırken bir, e, konu anlatım kitabım vardı Türkçe ile alakalı. Oradan konu anlatımı dinleyip sadece bol bol dil bilgisi soruları çözdüm. İnanın paragrafa bile, lisansta çıkan paragrafa bile son bir ay kala paragraf soruları çözdüm. Yani işte bu paragrafın taktikleriymiş, şuymuş, buymuş, öyle bir şey yok. Bol bol paragraf çözmeniz gerekiyor. Ama ben bunu üniversite sınavında deneyimlemiştim. Bir sene boyunca paragraf sınavı çözmüştüm mesela. İki ay bir çözmedim. Tekrar devam ettim. Sıfırdan başladım. Çünkü beyin kapan-, kapanıyor yani. Ben bunu hissediyorum. O yüzden son bir ay kala çalıştım. O yüzden, e, bir sıkıntı olmadı diyebilirim. Daha sonra bakıyoruz. Dil bilgisi çıkıyor ki bu her sene aynıdır. Sırayla gider. Dil bilgisi yirmi altıncı soruda hala var. yirmi dokuzuncu soruda genellikle yüzde yüz bir tane, e, cümlenin ögeleri kesinlikle çıkar. Her sene çıkıyor. Bu tamlamalar da çıkıyor her sene. Daha sonra bakın Batı Edebiyatı'ndan, Dünya Edebiyatı'ndan bir soru çıkmış. İşte bu edebiyat bilgi kuramlarından bir soru. Ya bir soru diyorum. Onların soruları geldi.
Daha sonra bakıyoruz. Evet, çocuk edebiyatından ikişer soru çıkıyor. Bir tane de şiir çıkıyor. Bunu bizden yorumlamamızı istiyor. Ki bakın buradaki yazar eserlerde gayet basit. Bir sene çalışan hocamız, sekiz on saate kadar çalışan hocamız ister istemez bunları ezberliyor. Ben bunların hepsini ezberledim ve dediğim gibi Ö S Y M her sene aynı şeyleri sorduğu için diğer şıklardaki yazarları ve eserlerini de ezberlemiştim. Daha sonra bakın yine Karagöz oyunundan bir soru çıkmış. Her sene çıkıyor. Sonra Vesilettin Necat mesela, Süleyman Çelebi. İşte bu Süleyman Çelebi, Hacı Bayram Veli, Eşrefoğlu Rumi. Yani bunlar her sene Ö S Y M'nin sorduğu, dönüp dolaştırdığı isimler. Daha sonra bir halk hikayesi. Ondan sonra geçtiği Yeni Türk Edebiyatı. Yeni Türk Edebiyatı'nı da fullledim çünkü aşırı basitti. Bakıyorum. Evet, bu eski Türk Edebiyatı'nda önemli olan şu, e, beyitte boş bırakılan yerlere hangileri getirilmelidir? Veya işte bu kalıbı bunu uyduralım, failatün mefailün falan var ya. Bunları kısa, e, bunları işte dinlediğim hocalardan, e, kısa ve uzunları öğrendim. Hataları nedir işte vasıl, imale falan. Bunları öğrenerek o soruları da doğru yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Edebi akımlar, bakın arkadaşlar, edebi akımlar her sene bir soru garanti çıkıyor. Bir soru garanti söz sanatları çıkıyor. Bunları bilelim. Daha sonra Türkçe öğretmenliği, e, Türkçe, e, programı, öğretim programından her sene sorular çıkıyor. Hangi sınıfın kazanımında hangisi var? Bunları bilirsek iyi olur. Yabancılara Türkçe öğretimi için bu dil seviyeleri iki bin yirmi bir, yirmi birde çıktı. yirmi ikide çıkmadı. yirmi üçte kesin çıkacağını düşünüyorum. A bir çıkmıştı, B bir çıkmıştı. Şimdi C seviyesinden biri çıkabilir. Yabancılara Türkçe öğretiminde bence iki şık arasında kalsanız bile yapmayın. Çünkü Ö S Y M çok ters köşe yapıyor. Ben bu sene girecek olsam yapmam. Daha sonra işte bu hangi, e, mesela fiilimsilerin cümledeki işlevlerini kavrar sekizinci sınıf. Hangi kazanım, hangi sınıfta bunları bilin. Ö S Y M bunları da sürekli soruyor. Ve ÖABT sınavım böyle geçti. Dediğim gibi son sınıfta çalıştım. Vize, final, stajın içerisinde K P S S'ye çokça vakit ayırdım. Hani günlük hayatımı yaşayabileceğim zamanı bile K P S S'ye ayırdım ama iyi ki de ayırmışım, mutluyum. Şu an, e, bizim sınıfımız seksen kişiydi. dört arkadaşımız hani atanabilecek kadar bir sıralamaya girdi. Geri kalan arkadaşlarımız da şu an bu sene çalışıyorlar. Tabii on, herkesin durumu farklı. Dediğim gibi yurtta kalan var, evi müsait olmayan var ya da Yüksek lisans yapmak için ortalamasını yüksek tutmaya çalışan vardı. Benim tek amacım dördüncü sınıfta çalışıp atan, e, atanacak kadar puan almaktı. Çok şükür onu başarabildim. E, fotoğrafları da göreceksiniz. Kaynaklarım çok sınırlıydı. Genellikle YouTube üzerinden çalıştım. Uzaktan eğitimi de son bir ay kala aldım. Dediğim gibi onu da genel tekrar olarak aldım. Kaynaklarımın fotoğraflarını atacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum yorumlara. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.